Yaptığımız. Vay vay vay. Vay vay vay.
Ya ne bu gerginliğin birader?
Kanka ben heyecanlıyım.
Kardeşim, hakikaten bu neyin gerginliği?
Hoş geldiniz önce.
Bir sakin ol, al suyunu iç.
Yani heyecanlıyım dostu. Biliyorsun bugün de böyle biraz hafif şeydim. Şunu çıkartabilirim artık, buna gerek yok. Hoş geldiniz. Tatlı tatlı biraz muhabbet edelim.
Önce Berkcan Güven'in rol çalmayayım, sonra öyle sıramı çaldı.
Öyle mi?
Hayır, estağfirullah. Estağfirullah. Ne yapıyorsun Muti ya?
Kanka uğraşıyorum ya. Yayın yapıyorum. Şu an biraz daha ciddi böyle şey.
Lacoste çekmişsin. Geldi arkadaşlar. Lise mezunu Berkcan Güven geldi.
<laughs> Lise mezunu <laughs> ben Mustafa Emre Yıldız da burada, hiç sıkıntı yok.
Bilişim, bilim.
Yani
Ne oldu, okul bitecek mi Muti?
kanka inşallah biter.
Bu yayında bunları konuşmuyoruz.
Bu yayında bunları konuşmuyorum. Bir okulu bu arada e, yapmak üzereyiz.
Süper. Arkadaşlar siz de burada eğer hala bağış atmadıysanız bağış atabilirsiniz.
Doğru.
Böyle bir insanlara arada söyle.
Doğru. Tabii söylüyorum söylüyorum anlatıyorum.
Şu an dokuz bin dört yüz elli lira.
Onlar güncelleniyor ufak ufak tabii.
Bir okul on bin lira mı?
Bir okul on, yani şöyle bir öğrenci yirmi beş lira diye düşünüyor bilim setlerine ulaşması için. Bir okulda dört yüz öğrenci e, olarak alıp bir on bin lira gibi.
Anladım. Anladım. Süper süper bir şeye hizmet ediyorsun bugün kanka. Ben de bayramınızı kutlarım arkadaşlar.
Gerçekten keyifli.
yirmi üç Nisan'ınızı.
Sen nasılsın?
Ben de keyifliyim. Ne anı geldik işte, sohbet, goy goy muhabbet yani.
Yani
Biraz daha ben o tarafını tutmak için görevlendirildim bugün.
ben de evet işte aynen öyle dedim ki ilk başta böyle çok ciddi işte bir muhabbetimiz sohbetimiz olsun, biraz da makarayı verelim dedik. Biz sonuçta bu zamana kadar hani gülümsemekle gelmedik mi buralara?
<laughs>
Dostlarımız da bizi gülümsetsin biraz diye. Zaten sağ olsun hiç Ferhat daha gelmedi. B G'miz var, Mehtap'ımız var.
Farhan daha gelmedi.
<laughs> Evet e, o gelecekmiş, ondan haber verdim. Bir Kemal'in e, bizim yanımıza gelmeme durumu oldu. Onu bir Discord'dan alacağım. Onunla öyle bir minimal makara.
Vay be Kemal full kolpa yapmış yine.
Hocam Kemal e, gelemeyeceğini belirtti. Çünkü bu ara bir e, yani evde kalsam daha iyi olur dedi. O da ben dedim ki tamam daha mantıklı. Hani hastaneye falan gitmiş hani.
Ne oldu? Ha.
Hastaneye falan gidince de oraya da gelip şey yapmayı istedim dedi. Ben de tamam kanka sen nasıl istiyorsan dedim. Mantıklı olan da o çünkü.
Full kolpa.
<laughs> Ulan Kemal Rakunu seni mi? Bitti mi maç dostlar?
Ee, az kaldı.
Az mı kaldı? Tamam. Öyle bir şeyler yazmışlar da o yüzden. Dostum ne yaptın bugün?
Dostum ne yapayım genel olarak e, işte tekrardan E P'ye falan filan çalışıyorum.
Ha sen evet E P, E P çıkartıyorsun. Arkadaşlar Berkcan da birazcık yeni parçalar üstünde çalışıyor. Reis müzi- müzisyen oldu artık.
Ya estağfurullah öyle olma <laughs> yani deniyoruz bir şeyler, çabalıyoruz.
Çabaladığını ben görüyorum.
Çalışıyorum yani ama onun dışında da bil, bil, bilişim hakkında konuşmayacağız mı? Bilgi, bilim.
Ya biz yani
<laughs> Niye? Ben ben gelince niye hemen konudan vazgeçildi?
onları aldık Berkcan, senden başka şey.
Kardeşim ben de gençlere destek vereyim arkadaşlar.
<laughs>
Hobilerinizin peşinden koşun.
Peşinden git.
Bu kadardı. <laughs> Bilimle ilgili bir de konuştum.
Bilim çok önemlidir tadında bu kripto B G diyorlar sana hocam.
<laughs> Kripto B G battık bugün. <laughs> Dolara geçtim ama ya. Hiçbir şey olmadı.
Y T D hesabı. Yani dostum sohbet etme tadında oluruz diye düşündüm. Bir su içmek güzel geldi bu arada. Kendinize güvenin. Tabii ki ben bunları dün de çok bahsettim.
Hikaye attım ya. Şu an attım.
Öyle mi? Şu an buradayım hesabımı.
Aynen bu yayına gelin hesabı.
Tamam gitmiş zaten, sıkıntı yok. Burada olman da yeter dostum. Hani sen böyle zaman ayırıp gelip burada benim yanımda olman, yayınıma vermen beni mutlu eder.
Ee.
Bağış yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir okul daha tamamlanmadı bu arada.
<laughs>
Reis az önce vereceğim işte ne? Elektroşok videosu mu? Ha, bizim videoyu izlemişler. Biraz sıkıntılık.
Berkcan Twitch'e dön. Kardeşlerim yapıyor işte Twitch'i.
Geliyor arada bize.
Yazın Efe ile Hot Tub yayını falan filan yapacağız. Onu konuştuk. Gayet keyifli keyifli. Abone isimlerini yazacağım tabii ki de.
Sen yazacak mı? Böyle çok fazla atan varsa ben en, şey kelime...
Full, full kafayı kullanırsın Hot Tub'da.
Kanka kelime yazsam mesela en mesela çok abone atın.
<laughs> Kelle var ya, minimum otuz abone sığar.
<laughs> Gene harbi özel bir spot çünkü.
<laughs>
Ben de bir tane oy sarar diyorlar. Siz, siz de var ya bir hattap duymayın ha dostiler. Bugün ben de isterdim Ferit'in burada olması ama bugün aktif B B L maçı olduğu için çocuk onunla uğraşıyor.
Ne olmuş maç?
Bilmiyorum ki şu an. Hep ya ben başladığımdan beri yayın maç vardı. Hatta bence de sarar.
Yaşanacak ya Hot Tub.
<laughs> Bu yaşanacak mı? Bir tane şişme havuz Decathlon'dan biter mi?
Evet. Şurada Efe'nin şeye. Efe'nin şeye atacağız.
Bahçeye atacağız. Arkadan da onun açısını bile düşündük, döndürebiliyoruz falan.
Berkcan niye kıpkırmızı? Kıpkırmızı mıyım lan?
Kanka benim I S O değerleriyle alakalı. Sonra
Evet, senin Efe de kıpkırmızı gözüküyor.
evet, benim I S O değerlerimle alakalı galiba. Ona bir bakalım. Ben kamera ayarları bilmediğim için yapamadım sanırım. Ama şuradan doymayı azaltabilirim.
Kaybetmişler lan.
Yok şey, daha bitmemiş sanırım. Bitmek üzereymiş sanırım. Kira bebek yap şovunu mu?
Bitmedi bitmedi, on bir altı.
<laughs> Yok mu bir yedi bin beş yüz? Dostlar. Efe zaten kız, evet. Efe, Berkcan, Filinta gibi delikanlı neresi yaşlanmış oğlum? Karizma şov ya.
Yaşlanmadık ya. Oğlum yaşlandık tabii ki de yani.
Bir çıtır tabii.
Kaç, kaç senedir sen yirmi dört yaşına geldik.
yirmi, sen yirmi beş olmak üzeresin. Ne kadar kaldı?
Yani nasıl sen yirmi beş olmak üzere değil misin <laughs> yani?
Haziran. Ben iki ay sonra hani, hani benim böyle bir dört ayım falan kaldı.
yirmi, evet şu an olmak üzereyiz yani, yaşlandık.
yirmi üçten yirmi beşe.
Ben şeye falan bakıyorum mesela iki bin on, iki bin on yedi hala bana iki sene önce gitmiş gibi geliyor.
dört.
iki, geçen mesela bir videomu izledim. Ulan umarım bunu çok küçükken yapmışımdır dedim. iki bin on altı demiş mesela.
Gerçekten çok iyi.
Rahatladım o falan <laughs> filan oldum.
E, bazı videolarını izleyip umarım böyle olmamıştır mı diyorsun mesela.
Ya umarım e, bayağı eskidir deyip içinden çıkmaya çalışıyorum.
Büyüdük kanka. Ben görüyorum yani benim...
Bak Berkcan hala aynı, Muti yaşlandı sadece diyorlar.
E tabi benim saçlarımda bir garip bir değişim olduğu için saçlarımı şey yapmadım.
Jason Statham oldun kardeşim.
Kanka sarıyor biliyor musun bu full kestirme.
Bir şey diyeceğim, alıcısı da çoktur bunun.
Tabi hastasına.
Hastasına.
Hastasına kanka bunu söyleyebilirim.
<laughs>
Gerçekten bunu söyleyebilirim hastasına yani. Baran'a devret diyorlar kanalı.
Baran'a devret.
yirmi üç Nisan özel.
Ulan işte düşünemiyorum böyle şeyleri.
<laughs>
Yapardım bir şey.
Hoş geldin kardeşim. Butinin evet benim kollar bu ara yemek yemiyorum. Biraz inceldim.
Ben de bu ara fena kilo aldım var ya.
Kaç kilo aldın?
seksen beş oldum.
seksen beş mi oldu?
Kardeşim artık artık bitmesi lazım ya bunun.
Yiyoruz da. Karantinanın mı?
Karantinanın. Ben çok sıkıldım artık ya. Her gün her günün birbirinin aynısı. Kardeşim arıyor. Arıyor manitalar.
Yok manitalar değil. Dosti.
Manitam var mı?
Manitam yok. Manitam ne zaman oldu oğlum bilmiyor musun? dört senedir yalnızlık.
Saçlar hafiften G G arkadaşlar.
Dur bir dakika evet. Bir...
Kalmadı, ne yapalım. Rezaleti yeni konuklar kimler? Ee, şu an İsmail Y K'ya ulaşmaya çalışıyorum. İsmail Y K eğer bir şekilde <laughs> dönüş sağlarsa.
<laughs> Bir dakika ben şu an hani ne duyduğumun İsmail Y K'nın gelme ihtimali rezaleti.
Kanka ulaşmaya çalışıyoruz İsmail Y K'ya. Ama yani o açmıyor telefonları hiçbir şekilde. O yüzden öyle bir sıkıntı var.
Açmıyor mu telefonları?
Evet kanka. Kobra Murat'a da ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdiki üçüncü bölümü çektik o Uzi ile. Kardeşim karıyla kızla konuşacaksan ben niye geldi? Ha tamam.
Hiç alakası yok tamamen bağış yönlendirmesi.
Tamam tamam. Tamamdır.
Ee, dostlar tekrardan bağış, ünlem bağış, önlem bilim yazarak nasıl bağış yapabileceklerinizi hatırlayabileceğinizi söylemek istiyorum.
Lin Squad bölümü de olacak rezalette.
Olacak mı?
Olacak.
Şükür. Bana herkes diyor ki rezaletiye ne zaman geleceksin?
Geleceksin. Seks terapisti çağıracağız işte. O bölüm sen de geleceksin.
<laughs> Tamam okey.
Hemen kurşunlarımızı ilk etapta sıkmayalım yani.
Doğru.
Biraz çabi şakası daha devam etsin.
Ondan sonra mı as...
Ondan sonra yavaş yavaş insanları programa dahil edeceğiz.
Ben bu arada senin çıkarttığın bölümlerin hepsini izliyorum. Ee, bayağı da akıyor. Biz, ben nefret ediyorum kanka uzun videodan bu arada.
Hocam, hocam o, o, yani zaten bu muhabbetin asıl olayı sen bir şey yapıyorsun arkada takılırken dinle yani. Hani ekstrası yok. Aha çok komik bir şey olacak. İnsanlar hep böyle beklentiler. Tabii ki de ben de eskiden YouTube'da sürekli üst tonda konuşup aa arkadaşlar falan filan yaptığım için.
Evet. Şu an için biraz da sakin. Ya ben en azından şunu görmeyi seviyorum.
Kanka sakinledim bir de yani artık, anladın mı?
Şunu gö... Evet.
Bir de koronanın etkisiyle insan ister istemez artık Yani bir tek bende mi oldu? Hayır, herkes de oldu. Efe de sakinledi. Herkesin böyle bir hayat şeyi daha sıkıntıya girdiği için arkadaşlar eskisi gibi öyle yüksek kalan insan çok yok.
Doğru. Ben de öyleyim ama şunu fark ettim mesela, bu birazcık şeyle alakalı Berkcan. Bizim yaşımız ilerliyor ya, oturuyoruz ya artık. Hani mesela geçen şeyi düşündük.
Evet.
Birbirimize hiç bad vermiyoruz uzun zamandır.
Evet yani eskiden sürekli
Sürekli bad vibe veriyorduk birbirimize, o bitti. Yaş oturunca oldu bence. Artık daha böyle tatlı muhabbetler yapmaya çalışıyoruz.
yani evet e, genel olarak ben de baktığımda, düşündüğümde hep eskiden çok yüksektim. Ama zaten o mutluluk da insanın içinden bir yerden sonra gidiyor o hype.
Evet.
Bir de yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört çok biz çok bir şeyler başardığımı ben hissediyorum.
Hı hı.
Efe de aynı şekilde hissediyordur. Cidden Türkiye'nin gündeminde çok şeyler yaptık ve o gündem artık yordu bizi.
Yoruyor evet tabii.
Yani hani o sosyal medyada geçen bir yedi yıl, T C yaşım şu an altmış yedi falan arkadaşlar.
Yani ben hissediyorum.
<laughs> Türkiye yaşı.
Yani mesela şeyden bıktım, anladım. Berkcan'la gidiyorum böyle yemek yiyeceğiz falan, keyifliyim. Berkcan'ın modu yok. Ne oldu diyorum. Bir linç olmuş, bir şey olmuş, bir şey yanlış anlaşılmış.
Ya bir de hep böyle yanlış yanlış yerlerden laflarım çarpıtılarak yanlış anlaşılıyor.
Sürekli buna maruz kalmanız kötü bence kanka.
Ben de bundan çok yoruldum artık yani, anladın mı? Normal sohbet programı yaptık. Sohbet programından bile linç yiyoruz. Yani insanlar artık birilerinin fikirlerine tahammülü yok.
Sen linç yedikten sonra kıyak bir tweet attım.
Evet.
İnsanları sevdiğiniz şeyleri yaptıkları için yargılamayı bırakmamız lazım tadında.
Kesinlikle.
Bir şey çünkü sevdiği için yapıyordu yani. Bu yapmaya da devam ediyor.
Kesinlikle.
Seven kişiler birbirlerine yardımcı olsun bence.
Ya sevme, sevmeyene de okeyim bu arada, anladın mı? Beni sevmiyordur atıyorum. Sevmiyor. Okey, ben bunu değiştiremem zaten asla. Yani ne, neyi forslamaya çalışacağım ki karşı taraf? Ama zaten benim uzun zamandır herhangi bir şekilde bireysel açıdan kimseye bir saygısızlığım, bir şeyim yok. Anladın mı? O eski eski tavrımdan, eski halimden hani kamera karşısına geçip aa evet siz böylesiniz ya çok kötü içerik, bok gibi.
Hı.
E zaten bunu söylemesem de o içeriğin ne bokluğu değişecek ne de yani hani onu izleyen kitle şey falan diyecek. Aa evet bu bok gibi içerik, ben bunu izlemeyeyim.
Bunu ne zaman fa- ne kadar mesela kaçıncı Bunamık bölümünden sonra falan geldi sana?
Kanka bunu bunu koronada fark ettim. Koronada yani <laughs> koronanın başında artık e, yani hani biz zaten çektiğimiz bütün videolar skriptli ama işte atıyorum karşı taraf sana bir cevap verdiğinde o zaman diyorsun ki biz de ona cevap vereceğiz. Sonrasında o insanı bir şekilde linçleyecekler. Hani o kitle.
Evet, birazcık üçüncü şahıslar beni geriyor artık.
Ben de bunu ben de bunun e, şeyin beni artık darlamaya başladı yani. Artık eskisi gibi böyle bir insanlığım da kalmadı.
Hı hı.
Şu an daha sessiz, daha sakinim ama keyifliyim yani, bu keyfimle alakalı değil.
Evet. Yo, ben de çok okeyim bu arada. Ses yani daha şeyledim, sakinledim ama dostlarımlayım. Oturup daha böyle sohbetli şeyler yapıyorum.
Kesinlikle.
Keyfim yerinde. Şimdi sen asıl mevzudan kaçma. Aa, bir okulumuz oldu şu an.
Helal olsun.
Arkadaşlar şu an bir okulumuz.
Arkadaşlar atın lütfen ya. Atın ya.
<laughs> S M S'ten de gelebilir evet.
Atın ya.
Buradaki herkes bir S M S atsa harbi çok okul.
Evet neyse. Dostum yirmi üç Nisan'dan gidecek olurken hiç unutamadığım yirmi üç Nisan anısı vardır. Ben genelde dondurma yediğimi hatırlıyorum.
Ben aa, annem beni Kapitol'de kaybetmişti.
İlk dondurmalarımı o zaman yiyordum. Kapitol evet biliyorum. Gel.
yirmi üç Nisan'da kaybetmişti işte. En büyük anım bu. <laughs> yirmi üç Nisan biraz kötü bir anı yirmi üç Nisan ama hani bu yani.
Biraz kötü bir anıymış.
Gitmiştim Kapitol'e. Annem Zara'ya girmişti. Zara'ya girince kadının hiçbir şey göz görmüyor. Sadece ürünleri görüyor. Ben de o sırada dolaşa dolaşa. En kötü yirmi üç Nisan'ımdı.
Yaş?
Yaş on, on falan. on.
Biraz küçüksün bu arada o A V M'de.
Bayağı küçüğüm oğlum.
Evet evet on küçük.
Gittim danışman, danışmaya götürdüler beni.
Benim annemi bulun.
Benim annem bunun, annem çıkmış gitmiş arabayla A V M'den.
<laughs>
Sonrasında arattırdım falan. Böyle bir <laughs> evet.
Annen seni bayağı bırakmış kanka. <laughs> Almış şeyleri.
Bu bayağı şey, avluya bırakılma hikayesi gibi muhabbet.
Ee, hocam on dört bin oldu bir anda.
on dört bin mi? Helal olsun. O zaman yirmi bin olmaz mı şimdi?
Oo.
Saymeria pamuk eller cebali deyip herkesi gazlamış.
dört. Evet. Çok teşekkür ederim. Şurada bir ortağım Samet'ten de var hızlı. Vallahi şu an bir buçuk okuldayız.
Bir buçuk okul arkadaşlar, bunu bir iki buçuk okul yaparız.
Seriden mi?
Seriden.
Ee, peki sana bir sorum daha var. Bunları genelde yayın baş.
Sor canısı, sor canısı.
Meraklı bir çocuk muydun?
Ne konu bakımından?
Genel anlamda meraklı bir çocuk. Mesela şöyle şey yapıyor muydun? Arabanın böyle uzaktan kumanda arabayı kırdın mı hiç?
Kanka benim hep e, merakım genel olarak video çekimine oldu. Hatta yani mesela a- evet yani mesela atıyorum o zaman biz Mustafa ile daha lise zamanındayız.
Hmm, sen evet biraz görsel sanatlara daha şeysin.
Trikler diye bir grubumuz var.
<laughs>
Trikler. on kişilik bir erkek grubu. Ben böyle o gruba tişört tasarımları falan filan yapıyorum arkadaşlar. Böyle saçma muhabbet. Amcık soru soruyorsun.
Kanka doğru söylüyorsun ama şurada diğer tarafla hani yayınla alakalı şeylerle ilgileniyorum.
Ha tamam.
Bak mesela.
Tamam. Küfüre dikkat, pardon.
Yani onlar onlarla alakalı şeyler yapıyorum.
Okey, özür dilerim. Ben Twitch'e gelince küfür edebileceğim zannettim.
Ben de tabii ben, ben dün ne yaptım biliyor musun bu yayın küfür etmeyeyim diye. Bütün yayın iki saat falan sadece konuştum kanka ve küfür etmedim.
Helal olsun, çok zor.
Böyle bir tabii benim için zor.
Çok zor.
Benim için zor. Bu denli böyle şey yapma. Aha on bir K. Güzel.
O o mis gibi arkadaşlar kokuyor.
İzleyicimizden mis gibi mis gibi kızartma kokuyor kanka.
<laughs> Arkadaşlar bu ne amık gelmez. Efe ile bir şeyler yapacaksak bu bu ne amık olmaz artık. Başka bir fikirlerimiz, planlarımız var zaten. O da gelirse konuşuruz.
Yani işte bazen arkadaşlarımdan ben rica ettim gelmek düşünen arkadaşlarım. Bazıları gelebildiler, bazıları gelemediler. Olabiliyor böyle şeyler. O yüzden onların da bazen izlediğini düşünüp mutlu oluyorum gibi düşünün. Yani niye şu geldi, niye bu gelmedi, bunlara takılmayın. Buradaki muhabbete odaklanın, biz varız çünkü. Aha!
Geldi.
Geldi reis.
Arkadaşlar çete Berkcan varsa modum düştü benim falan filan yazan arkadaşlar var.
Ona bir...
Onları bir banlasanıza.
Dur Efe'cim, e, sana bir ben şurayı bir bırakıyorum.
Gel.
Yok yok gelsin yanıma otursun.
Ha biz Efe ile aldık, devam ediyoruz.
Bir, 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 bir üç dakikanızı rica ediyorum.
Oo, ben bu videoyu başka bir yerde izlemiştim.
Kardeşim verdi dümeni sana.
YouTube'da izlemiştim ben bu videoyu.
<laughs> Wow, evet arkadaşlar, bu ne bu yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
Aga be.
Neler konuşuyor idiniz?
Kanka Mustafa sorular soruyor. Ben de yayını bir şekilde idare etmeye çalışıyordum. Oradan telefondan karıyla kızla konuşuyordu.
<laughs> Yok ya, yapmıyordur öyle.
Yo yapıyor yapıyor.
Yok yok, yapmıyordur ya.
Yapıyor ya.
<laughs> Yap.
Sen ne yapıyorsun Paşkosu?
Ne yapayım Paşkosu? Bugün <laughs> sevgili Mustafa e, böyle bir gece düzenledi. Ben de
Mustafa'nın sosyal medyadaki ilk iyi işi.
<laughs> Değil mi?
Diyebilir miyiz bu gece?
Evet. <laughs> Daha devamını bekliyoruz tabii ki. Biz de hatırlarsan şey e, Hog'da bir tane yapmıştık böyle bir gece.
Evet.
Çok güzeldi.
Vallahi.
Bunun da aynı seviyeye ulaşması dileğiyle.
Aga be.
Aga be.
Aga be. Vay be. Özlendi.
Nasıl gidiyor rezaleti?
Kanka normal.
Sırada kim var konuk?
Sırada sırada şey var.
Spoiler ver.
İsmail Y K'ya ulaşmaya çalışıyoruz.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Çok iyi. Aşırı.
İsmail Y K'yı bir alabilsem ona şey dansını yapacağım. Üfle dansını yapacağım.
Bir de şey istemez misin? Şu en son İbo